Aracımız bu şekilde boyatmış. Önceki yaraları bu kadar. Bak görüyor musun? Şurada hizaları var. Yani tabi bu bu kadar değil. Şu kadar normalde küçük bir taş yarasından kaynaklanan bir şey. Sonra büyümeye başlayınca abimiz tutmuş üstüne şeffaf folyo yapıştırmış. Görüyor musun? Tabi bu uzun süredir bayağı uzun kalmış üstünde. Boyayı emmiş şu şekilde. Arkasının sarılığını göstereyim de. Yani bunu sökerken olmadı. Bu zaten havadaydı. Kabarmıştı, onun için getirdi. Şimdi biz buraya rutuş yapacağız. Çelik rutuş sistemiyle. Şimdi kimi diyecek bu kadar büyük yer, kimi diyecek biz bir şekilde yapacağız bunu. Tabi videonun hepsini atamayız. Nasıl yapıldığını, nasıl ettiğini. Hepsini de öğrenmesinler.
Cem, şimdi sabahleyin izledin. Sabahki izlediğin Perşembe günü geri gelecek. Naciciğim sağ olsun, gene bize güzel yorum yapmış, sağ olsun. Ee, Perşembe günü gelecek. Ona sadece bir nasıl olması gerektiğini anlattık. Şimdi biz bunu tamir aşamasının her aşamasını gösteremiyoruz. Bu bittiğinde bunun bitişini de çekeceğiz ayrıyeten. Hani göster diyor. E tamam, sıkıntı yok. Bunu tamir aşamasında yani bittikten sonraki aşamayı da göstereceğiz inşallah.
Ben sana fotoğrafını atayım bak. Ha? He he attım.